Gelmiyor. Giden gelmiyor. Dırrrr, dırrrr, dırrrr böyle, tamam mı? Bir daha gelmiyor. yüz on Kastamonu şey, sözlerde de anlatıyor ama sözlerdeki otuzuncu sözde e, buna şey diyor. Mühim olduğu için bu uzatmıyorum. Bu soru çok önemli. Ben hayal et, mesela, tut ipin ucunu Resul. Tut. Tuttu. Geldik mi? Furkan da ortadan. Furkan gerilen ipi ortadan kaldır kaldır kaldır. Gel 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 bırak. Diyor. Buna ihtizaz diyor. Kafanıza kalır gibi maskaralık yapıyorum ha. Kafanıza kalsın diye yapıyorum bunu. Yandan bakan o ipin hareket sahası dolu zanneder. Değil mi? Buna şey diyor. İhtizaz. E yerinden bir o cümleyi okuyayım. Çünkü bu şeyimize tutacak. Kaçıncı söz demiştim? otuz. Enebasında diyor ki demek harekat-ı zerrat, şu var ya bak, harekat-ı zerrat, zerrenin hareketi, o kitabetten, o istinsahtan mevcudat, alemi gaybtan, alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerinde bir ihtizazdır, bir harekattır. Şimdi bunu anlatırken ne oldu biliyor musunuz? Bunu anlatıyorum. Ee, gidiyoruz, geliyoruz. Onun için ben devam böyleyim. Adam oradan fırladı. Eğer dedi sen dedi gidip gelmiş olsaydı ben seni şey yapamazdım dedi, tuttu. Ha nereye gidip geliyorsun dedi. Ha. Ha tuttu beni ya, geldi. Sarıldı bana. Ha nereye gidiyorsun dedi.
Anlamadı bu işi.
Anlamadı. Ben de bir anda şaşırdım. Başka maksatla mı geldi? Dedim ki sen de gittin. Beraber gidip geldiğimiz için sen de anlamıyorsun dedi. Durdu. Güldü. Çok hoşuna gitti ve oturdu. Çünkü beraber gidiyoruz. Ben gidip gelsem benim elimde, senin elinden çıktığımı göreceksin. Ama bu da beraber gidiyor. Giden, giren çıkan yok ki, hepsi aynı. Ben şunu da söyledim, o da hemen fırladı. Yani şimdi bu dünya boştur. Alimler demiş, doğrusu da budur. Fiziken ispat edeyim. Şimdi bir atomu düşünün. Buraya geçeceğim ha, uzatmıyor. Bir atomu düşünün, mektep okudunuz. Atom. Ortasına ne var? Atomun ortasına çekirdeği ne var? Proton var. Nötron var. Etrafında ne dönüyor? Elektronlar dönüyor. Diyor ki, iyi dinleyin ama. Protonun etrafında dönen elektron var ya, Bunun arası boştur diyor. Elektron buradan dönüyor, şuradan dönüyor, şuradan dönüyor, şuradan, şuradan dönüyor. Ne kadar elektronu varsa. Tamam mı? Ara boşluğu anlatmak için fiziğin söylediğini söylüyorum. Müslüman bir alim söylese yobaz derdik. Bak fizikçi deyince doğru oluyor. Alim derse olmuyormuş. Bunlar bu, bu yobazların şeyine göre. Dünya boştur bak. Fizikçi diyor ki, dinliyor musunuz beni? Çok önemli. Bu proton var ya proton. Gözle gözükmeyecek kadar şey. Zaten atom gözle gözükmez. Protonu diyor çekirdeğini misket kadar büyütsek. Fazla değil misket ya, oynadığımız misket. Londra'ya koyun diyor. Ona en yakın elektronun geçtiği yer İstanbul'dur. Londra ile İstanbul arasında boşluk var. İkincisinin zaten yeri, ikinci elektronun yeri dünya üzerinde yok. Hemen boşluğa, Samanyolu galaksisine düşüyor. Yani protonun çekirdeğin büyüklüğünü misket kadar yapsak, onu küçültüyorsun aynı böyle. Peki bu ara nedir Londra ile İstanbul? Boş. Yani boş hakikaten. Boş değil mi? İşte bu atomlarla yapılan bir varlıktayız. Adam dedi ki peki dedi biz içinde niye düşmüyoruz dedi. El cevap çünkü sen de boşsun da ondan. Sen de boşsun. Kendisi kainatı böyle kabul ediyor, kendisi dolu zannediyor. Tabii ki düşmesi lazım.
Cenab-ı Hak bizi durduruyor.
Evet.
Hangi kayyumiyetiyle. Değil mi?
Demek ki o da boş. Kainat hakikaten boş. Çünkü fiziken boş. Fiziken boş. Kainata böyle baktığınız zaman makro kainat diyor. Bir de mikro kainat. Yani mesela bütün kainat insanda, e, kainat insanın açılımı. Büyük, büyük insan. Buna mikro insan, küçük insana da e, mikro e, kainat diyebiliriz. Tamam? Mikro makro diye böyle fizik lisanı kullandım, kusura bakmayın. Yani büyük küçük. Büyük kainat, büyük insan, küçük kainat. İnsanda cari olan ne kanun varsa kainatta da caridir. Aynı. Şimdi varlık bu kadar boş. Hakikaten dünya bomboş. Şimdi diyor ki şu çevirsen da bak bir tane değil mi yanıyor. Çevir. Daire olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur. Ama mantıken zahirde göz aldanıyor surete. Zahirde doludur. Hakikaten boştur. Yani tektir. Değil mi? Diyor ki bir ateşin süratle tedbirinde, döndürülmesinde hasıl olan daire-i vehmiye gibi. Yani bir şeyin döndürülmesinde daire-i vehmi. Hastalıklar böyledir. Yüzde doksan dokuzu budur. Yüzde doksan dokuzu hastalıkların kökeni vehmidir. Zannettiğimiz için akıl öyle inandığından vücuda öyle emir veriyor.
Maddi hastalıklarınızın kökeni diyor, temeli vehmidir. Vehmi hastalığını diyor maddi hastalıktan çek, hastalığın düzelsin diye hastalar risalesini geçiyor.
Bir misal vereyim Hasan abi de.
Ver.
Dün hava biraz soğuktu ya abi. Biraz üşü, ayağım biraz üşümüştü.
Su.
O soğuk kafamdan atamadım, akşam üşüdüm abi.
Evet.
Normalde bakayım herkes çorapsız geziyor.
Sende işte var. Sende var. Öyle bir şey yok. Doğru söyledi. Ben de farkındaydım dün.
Herkes çorapsız, ben...
Ne dedim ona? Senin kafan üşüyor. Vücudunda öyle bir şey yok. Peki vücudum soğudu. Soğur tabii. Buraya komut verince vücut soğuma modunu çalıştırıyor. Ve öyle zanlar veriyor. Mesela buna ait bir delil. X kişi hiçbir şekilde dayanamazken sonra bir vesileyle, hastalığı vasıtasıyla kendisini unuttuğu zaman çorapsız ve paltosuz do- dolaştığını görmedik mi? He?
Gördük abi.
Çorapsız ya.
Çorapsız gördük.
Yani e, yazın bile çift çorap giyen. Ama peki sonra niçin oldu? Çünkü düşüncede çıkınca vücuttan da çıkar. Daire-i vehmiye gibi her şeyin tarih hayatını bildiren, bakın aynı bunun gibi, bunu kaçırmaman lazım ama bu cümleyi. Bir dakika söylüyorum. Bir ateşin suratle tedbirinden hasıl olan, tamam bak, daire-i vehmiye gibi, e tamam, her şeyin, aynı bunun gibi her şeyin tarih hayatını bildiren, tam yaşımı söyleyeyim, elli bir. sekizinci aydan sonra gün aldığım için elli iki diyorum. Yani sekizinci ay bitti, dokuzuncu ayda ama elli bir. Tamam. Şimdi benim tarih hayatımı bildiriyor. Nerem bildiriyor? Sesim, simam, mimiklerim. Ama elli senelik hiçbir atom yok. Hiçbir atom yok. Maddeten elli senelik vücudum yok. En fazla yaşlı kaç, kaç aylıktır? altı ay. altı ayda bir değişiyor. Ustad senede iki defa değişiyor diyor. Tamam mı? Peki diyor ki arkadaşlar kitabı böyle okuyacağız. Dura dura. Her şeyin tarih hayatını bildiren, he, kadere medar olan,
Var olun.
değil mi? Çok ilginç. Kadere sebep olan ve mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Makule neydi? Her bak makuledir. Bir şeyin yaşadığı bir ömürde mururu zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir. Mesela Şu andaki benim vücudum ve simam bir tanedir. Ama tarihi taşıyor. Yani şu bir tanedir ama şu böyle yapınca bunu bu kadar topunu tek bir tanesi taşıyor. Buna yükleniliyor. Bu kaynak oluyor, bu çekirdek oluyor. Bunu kaldırırsanız bu da yok. Yani dolayısıyla vehmidir.
Maddeten değişmesi lazımdı abi, değişmiyor.
Yani maddeten, yani evet altı ayda ama e, hayır, sima değişiyor.
altı ayda bir
Her an sima değişiyor, farkında değiliz. Ancak bizi çok yakından tanıyıp e, bir sene iki sene uzak olunca bizden, aa abi ne kadar değiştin. Mesela Almanya'da yapılan dersler var, video. Dün mü bir hafta önce. Navigasyonun Allah'ın ispatı diye bir ders vardı. Baktım hakikaten geçmişim ya. Acayip bir...
Zaten o on senelik fotoğrafına baktığı zaman insanın kendi de fark ediyor zaten.
He. E tamam, peki nedir o? Vehmidir. Ama çok ilginçtir. elli sene şu simada mevcut. Onun için kaç yaşındayım diyorsun? Oysa suratı meydana getiren zerre kaç aylık?
Allah.
altı aylık. Diyorsun ki yirmi yedi yaşındasın, yirmi altı yaşındasın. otuz musun? otuz. Diyorsun. kırk, elli diyorsun. Peki nesinden anladın? Maddede böyle bir şey yok. Maddede yok ha. elli senelik hücre yok.
Ruhu, ruha yan, yansıyor.
E, ruh olsaydı.
hayat büyüyor.
Yani mesela demiyor muyuz ya? İsmail kaç yaşındasın?
Ben kırk üç.
kırk üç yaşında. Bak adam düşünerek söyledi yani. Yani işte kırk üç yaşında. Peki neresi kırk üç? Niçin? Tamam birbirimize yüklüyoruz. Neresine? Arkadaşlar bak. Ben bir iyi bak elime bakın. Bir yaş şey bir günlük bebeği gördüm. Kaydettim ömrümde. Bir, bir günlük bebeği gördüm gördüm kaydettim. Nasıl oluyor bebek? Böyle böyle. İki günlük, on günlük, bir senelik. Bakıyor musunuz bana? on aylık, bir senelik çocuğu gördüm. O yirmi yaşındaki insanı gördüm. Göre göre her birisinden on yaşında belki de kırk bin tane çocuk gördüm. Ha, on yaşında sima nasıl olur? on beş yaşında sima nasıl olur? on beş yaşında sima, on beş yaşında sima, on beş. Ha ben de artık on beş yaşında bir resimlendi. Ondan sonra diyorum ki bu resme kaç yaşında? O benim kafamda vehmi olan, hakiki olmayan e, depoladığım şeyle bu değil, bu değil, bu değil, bu, bu. otuz dört yaşındasın diyorum.
Tamam mı? Nasıl oluyor? Buradan söylüyorum. Orada yok yani. Orada bana şu veriyor. Tek bir tane resim var. otuz dört tane resim yok. otuz dört sene. Şu. Bir, bunun siması şu şekile gelebilmesi için şu kadar geçmişte bir sürü, yani otuz üç tane e, yapıyı kullanması lazım. Onun hulasası. Her son resim, her son yaş e, bütünün hulasasıdır. Geçen senenin değil.
bir, iki, üçü de taşıyor yani aslında yaşlar.
Tabii biri de taşıyor. Yani mesela sen otuz dört yaş diyebilmem için bir, bir günlük bebek değilsin. Zaten var kafamda o. Onlar tümüdür.
Simada da var ama abi.
Ha?
Bir yaşın da var bu simada.
Tabii bu, bu simada kaç yaşındasın?
Beş yaşın da var.
Sen kaç yaşındasın?
otuz dört abi.
otuz dört mü? Ha, tevafuk etmiş. otuz dört senede diyebilmem için seni bir günlüğünü de bilmem lazım. on beş seneni de bilmem lazım. Neyle? Senin ile değil. Modeller var bende. Cem etmiş. Bu makuledir işte. Vehmidir. Orada yok. Peki şuraya geleceğim. Senin peki otuz dört senelik sima görüntüsünü nereden kaynaklanıyor? Maddede böyle bir şey yok. Tamam mı? Ben altı aylık sima. Ruhtaki hal, halet dışa vuruyor. Batındaki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı ki kapıda bu sureti aldılar diyor. Tamam mı? Demek ki suret ruhtaki haletin dışa vuruşu.
Çekirdeğin dışarı şey.
Peki korkunç bir yere götüreceğim inşallah sizi. Bak burada harika bir şey. Bak bir daha söylüyorum. Bendeki ruhtaki haletlerin dışa vuruşu sima. Tamam. Ve konuşmak. Manalar diyor. Dinliyor musunuz? Hepinizi canlı görmek istiyorum. Kalpten manalar çıplak çıkar. Sonra hayalhanede, hayalhaneye, hayale, suretlerden çıplak yer, gider, girer. Hayalden suretle çıkar. Öyle mi? Kelam. Mesela kalp manada, mana bende çıkıyor kalbimde. Hiçbir sureti yok. Kalpten çıktı. Vicdana girdi. Bak süreci anlatıyorum. Vicdanda Latife-i Rabbaniye'den aldı. Sonra e, histen aldı.
Ters çıkmıyor.
Ters geliyor. Bak kalp merkez ya. Kalpte mana çıktı. Vicdana